Canan, konuşmamız lazım.
Ay nasıl da masum oynuyorsun.
Çorbanı içince hiçbir şeyciğin kalmaz yavrum. Hah, bir de anne lafı dinleyip çoraplarını ayağından çıkarma, tamam mı?
Sağ ol anne.
Zehra'm, sana da getirir mi yavrum, içer misin?
Yok halacığım, sağ ol.
Ah be Zehra'm, seni de işinden alıkoyduk. Keşke gitseydin, ben Canan'a bakarım.
Olur mu öyle şey hala? Canan iyileşsin, ben giderim.
Annem doğru söylüyor Zehra. Gitseydin aslında. Hatta git bence. Biz idare ederiz.
Tabii.
Olmaz. Hem ben zaten izin aldım. Gitmeme gerek yok.
Yine hasta olurum diye mi korkuyorsun? Anneciğim, bunun tuzu az mı olmuş biraz?
Tamam kızım, getireyim hemen.
Hiçbir işi yarım bırakmayı sevmem. Beni bilirsin.
Canan, sakın. Bak sakın diyorum Canan. O adam için hiçbir şeye değmez ya.
Tamam. Rahatla birazcık Zehracığım. Gördüğün gibi hiçbir şey yaptığım yok.
Allah'ım sen yardım et. Ne olur bir delilik yapmasın. Çetin'le konuşmam lazım. Canan'a ne oldu? Neden böyle yıkıldı öğrenmem lazım.
Ah, ekmek getirmeyi unutmuşum kızım. Bak kızarttım senin sevdiğin gibi. Şimdi bunlardan çorbanın içine koyduk mu sana güç kuvvet verecek. Hadi.
Anne çok teşekkür ederim.
Şifa olsun yavrum.
Ben bir telefona bakayım.
Tabii kızım.
Efendim?
Nasılsın? Durumlar nasıl evde? Yani sizi merak ettim.
İyi. Yani her şey yolunda şimdilik.
Sevindim.
Bir şey mi diyecektin?
Evet. Evet.
Ne?
Nene.
Unuttun mu yani?
Hayır. Kim demiş unuttuğumu?
<laughs> O zaman?
Yani ben sadece zamanı uzatıyorum.
Hangi zaman?
Bunu işte. Nefesini dinlediğim şu güzel anı.
Ömer.
Zehra.
Kızım.
Efendim halacığım.
Gelirken bir su getiriver.
Tamam hala, getiriyorum. Ya pardon, halam seslenince.
Benim için sorun yok. Hem de hiç sorun yok.
Kapatıyorum.
Tamam. Ben ararım yine.
Tamam.
Zehra.
Efendim?
Seni seviyorum. Orada mısın?
Evet.
Tamam. Hadi kapat sen istersen. Ararım ben seni.
Kızım geliyor musun?
Allah'ım nerede bu zarf? Yere mi düştü ki? Yok. Yok Allah'ım, ne yapacağım ben? Yani masada olması lazım. Hediye abla burada dedi.
Korkuttun mu?
Öyle birden gelince.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Su getireyim mi, ister misin?
Yok yok, o kadar korkmadım.
İyi, sevindim. Korkutan bir adam olmak istemem. Çıkalım mı? Trafiğe kalmayalım.
Tamam, çıkalım.
Aa, çocuklar çıkıyor musunuz?
Evet Cevriye Hanım, gelinlik provası var da.
Aa, hani kahve içecektik su damlamama.
Trafik varmış da Ömer vakitlice çıkalım dedi. Kusura bakmayın ne olur.
Aa, ne kusuru güzel kızım. Bu son prova ama değil mi?
Evet, yani umarım. Eğer bir sorun çıkmazsa gelinliği alacağız.
Ay hadi inşallah. Ha, bu arada ben de boş durmadım yani siz koştururken. Senin, Hamiyet Hanım'ın ve Salim Bey'in hediyelerini bohçaladım. İçlerine böyle lavanta lavanta kesecikleri koydum. Ay mis gibi oldu ayol.
Zahmet etmişsiniz.
Aa, ne zahmeti güzel kızım, adettendir. Bugün götüreceğim Salim Beylere.
Ben Zehra'yı eve bıraktıktan sonra gelip sizi alırım Cevriye Hanım.
Ay hiç zahmet etme, hiç zahmet etme Ömerciğim, ben canla giderim. Ha bu arada hadi geç kalmayın siz, gidin de trafiğe kalmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bu iş de bitti.
Hı hı.
Sen iyi misin? Bir şey olmuş. Burada değilsin gibi.
Ben çok korkuyorum Ömer.
Neden?
Sanki kötü bir şey olacak ve bu büyü bozulacakmış gibi.
Ben böyle bir şeye izin vermem. Korkma. Böyle bir şey asla olmayacak. Son nefesime kadar ben buna izin vermem. Ne pahasına olursa olsun. Ne olursa olsun.
Ömer.
Sen bana güveniyor musun? Bak göreceksin. Her şey çok güzel olacak.
Ben seni kaybetmek istemiyorum.
Asla. Asla böyle bir şey olmayacak. Sen istesen de ben seni bırakmam. Bırakamam. Sen benim nefes alma sebebimsin. Ben sensiz bir dakika bile geçiremezken, yanımdayken bile özlerken ben gerçekten çok şanslı bir adamım. Sen beni dünyanın en mutlu erkeği yaptın. En mutlu erkeği. Ben karanlıklarla boğuşurken sen beni tutup aydınlığa çıkardın.
Zehra, ben artık her şeyi çok farklı görüyorum. Ve biliyor musun? Nefes alışım bile başka artık.
Gel evladım gel. Otur.
Zehra'yı aradım. Geliyorlarmış.
Hayırlısıyla inşallah.
Ben çok teşekkür ederim.
Niçin? Anlamadım.
Bana güvendiniz. Güveninizi boşa çıkarmayacağım. Emin olabilirsiniz.
İkinizin birbirine güvenmesi daha önemli evladım. Güven çok önemli. Allah'ın izniyle yarın bir yuva kuracaksınız. Birbirinize her zaman açık dürüst olun. Güven biterse her şey biter. Sevgi de biter, huzur da biter. Yuva temelinden sarsılır.
Çok haklısınız.
Siz artık birbirinize emanetsiniz. Emanete hıyanet edilmez. Ben kızımı, Zehra'mı gözümden sakındım. Aynısını senden de beklerim.
Hiç kuşkunuz olmasın. Gözünüz arkada kalmasın.
İnşallah evladım. Siz bir hayat sürecek yola çıkacaksınız. Kim bilir bu yollarda nelerle sınanacaksınız. Her zaman birbirinize güvenli liman olun. Birbirinizin elini hiç bırakmayın. Allah korusun. İlk fırtınada ayrı ayrı yerlere savrulursunuz. Ne birliğiniz kalır, ne dirliğiniz.
Zehra'nın elini hiçbir zaman bırakmayacağım.
Maşallah. Müsaadenle evladım.
Allah kabul etsin.
Salim Bey Zehra'nın dayısı.
El kadar Sabi'yi Salim'in büyüttü. Dayısı kucak açtı Zehra'ma. Ne yapsın? Ne ana var ne baba. Ortada kaldı yavrum. Elbet büyütecek. Hem de öyle güzel büyüttü ki. Gözünün içine baka baka. Kalbi titreye titreye. Saçının bir telini kurban etti cihana. Öyle baktı işte.
Çok seviyor Zehra'yı. Üzerine titriyor. Benim diyen anne babanın yapmayacağı kadar hem de. Zehra bu gerçeği öğrendiğinde annesini, özellikle de baba dediği adamın dayısı olduğunu duyduğunda şimdi olmaz. Zehra bunu en doğru zamanda öğrenmeli. En uygun zamanda. Babası. Zehra'nın babası kim acaba? Nerede şimdi? Yaşıyor mu? Önce babasını bulmalıyım.
Bu suratla mı gireceksin eve? Ya sana söylüyorum Zehra, eve geldik. Ha iyi. Tamam, senin dediğin gibi olsun. Bu suratla gir eve. İstersen olanı biteni de anlat, tam olsun.
Ne demek istiyorsun? Sen hayatını mahvederken ben sessiz mi kalacağım? Bu olanlardan kimsenin haberi olmayacak yani, öyle mi?
Tamam, anlat o zaman. Benim için hiç sorun yok. Ben yaptığım şeyin arkasındayım. Hayır, nasıl olsa öğrenecekler. Ben
Sadece ne?
sadece bugün söylemeyelim diyorum. Ha, düğün üstü. Sayende çok mutlular ya. Hani benim yüzümden bu kadar mutlu mesutlarken kahrolmasınlar diyorum.
Ben düğünüm olacak diye hayatını karartmana göz yumamam.
Keyfin bilir. Karar senin. Hani annemi biliyorsun. Bu haberi öğrendiğinde sence ne olur? Ha? Artık tansiyonumu çıkar. Daha da kötüsü felç mi geçirir? Ya da inme mi iner bir tarafına? Yani dayıma anlatmama gerek yok.
Asma suratını artık. Eve geldik. Hem bak kim var orada. Nasılsın enişteciğim?
İyi, sağ ol.
Ben bir içeri gideyim. Yardıma ihtiyaç var mı bakayım.
Bir sorun mu var? Gergin görünüyorsun.
Düğün günü keyfi kaçacak da olsa şu fotoğraf meselesini Ömer'e anlatmam lazım.
Biraz daha susarsan bir şeyler olduğunu düşünmeye başlayacağım.
Aslında ben sana çoktan söyleyecektim. Ama...
Zehra kızım, biz seni bekliyoruz ya.
Şükran teyze bir 5 dakika sonra gelsem olur mu?
Yavrum vakit mi var? İçeride yapılacak daha bir sürü iş var.
Bekletme istersen.
Tamam. Neyse sonra konuşuruz o zaman.
Tamam sevgilim.
Ömer.
Efendim. Sevgilim.
Seni seviyorum.
Ben de. Ben de seni seviyorum.
Hadi Zehracığım, yarın görüşürüz.
Görüşürüz Cevriye Hanım.
Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Ben de. Bu ayrı geçireceğimiz son gece.
Öyle değil mi?
Bundan sonra hep yanımda olacaksın. Sevgilim.
Birisi duyacak şimdi.
Duysun. Herkes duysun. Hatta bütün dünya duysun.
Hadi hadi. Cevriye Hanım çok yorgun. Onu bekletme.
Ama ben gitmek istemiyorum.
Sadece bir gece. Ayrı kalacağımız tek bir gece var.
Bir yıl gibi geçecek uzun bir gece.
Hadi ama.
İyi geceler.
Sana da.